Sen çok tatlısın. Evet. <laughs> Tipe bak ya. Ne olsun senin adın? Kutu senin değil. Duydun mu? Köpüş arkadaşın. Hadi. İşimi yapmama izin verir misin? Ama engelliyorsun beni. Hadi gel beraber yapalım. <laughs> <laughs> Çok korkuyorum ama bak. tamam bak sana yeni yuva yaptık. <laughs> Samış herhalde su veriyoruz. Ha ha. Çok <laughs> sev beni diyor bu demini kemiriyordu işte. seni fındık seni seni fındık seni gel kaç kaç kaç